Evet, eşleşme oldu.
Ha. Evet, birleştirdiler.
Birleşti. Yavrular bunlardan olacak.
Oh.
Yeni yavrularımız. Bu ikinci mi oldu?
Bir de öbürüne şey yapmış. Üç.
Bunlar bununla kuvvetli olur. Bunlar kuvvetli olur.
Dalamış olsam.
Bırakmaz ki. Kancık bırakmaz.
Yok. Dalamıştı diyorum.
Bu çok pis dalaşıyor ya. Eşleşmemiz oldu. Traktör gidiyor. Evet. Şimdi erkek baskın mı olur ya burada?
Hı?
Erkek baskın mı olur?
Hmm.
Vay be. Şundan bir yavru alabilsek bu kuvvetli hayvan ya. Baksana bu hep kavgacı bu. Abi bu hıyar var ya. Bizim diğeri nerede?
O yeter bir yere.
Erkek gitti. <laughs> Gitti. Dedi ki ben bir şey yapamıyorum. <clears throat> Kız.
Bırakmıyor lan.
Bırakmaz.
Kancık bırakmıyor abi. Çekiyor vallahi.
Şey geçmese bırakmaz.
Ya
Sülük gibi soruyor bak.
Yarım saat sonra şey diyorum.
bir ay sonra başlar.
Yarım saat.
Sülük gibi soruyor bak.
Ne? Bir ay sonra başlar şeyi. Belli etmeye.
Traktör yok orada şey gidiyor.
Hergele bir de kavga etmiş her yeri kana.
Onu salarsan gider bir tarafa. Ya durmaz bunlara.
Tabii. Kızansa geçsin de şey olur ya, düzelir. Birkaç güne geçer. Şuna bak ya. Ha bundan yavru alırsak bunun erkeği sağlam çıkar. Erkeği sağlam çıkar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Köpeklerimiz eşleşti. Bu iki oldu. Bakalım kaç tane yavrusu olacak bunun. Dişili erkekli veririz ya çoğunu. Ölüm.
Kavga etmişsin, her yerini kanatmışsın lan. Bunların yavruları sağlam çıkar ama ha. Vallahi sağlam çıkar. Abone olursak sevinirim arkadaşlar. Destek olun. Yeni kangallar, Anadolu köpekleri, malak köpekleri geliyor. Çok güçlü hayvan şu. Kızım.
Demek ki Mehmet Ekin ödül var. Ne bakıyor Sadık.
Hangi?
Olabilir.
Yok.
Ne yapıyor?
Oradan geliyor.
Buradan geçti galiba değil mi?
Hı hı. Buradan geçti.
Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Yavrularımızı sahiplendireceğiz. Allah'a emanet olun.